Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Ukrayna ordusu Donbas temas hattı yakınına doğru yüz yirmi bin asker ve askeri teçhizat sevk etti. Svitlodarsk bölgesinde konuşlanan Ukrayna Silahlı Kuvvetleri askerleri Rus yanlısı ayrılıkçılarla Ukrayna arasında çatışmaların iki bin on dörtten bu yana sürdüğü Donbas'ta, tüm dünya Rusya ve Amerika arasındaki restleşmelerle bölgede topyekun bir savaşın çıkma ihtimalini endişeyle takip ediyor. Amerika ve bazı batılı ülkelerin Rusya'nın Ukrayna'yı işgal hazırlığında olduğuna yönelik iddiaları, Rusya'nın söz konusu iddiaları reddetmesine rağmen bölgede arttırdığı askeri hareketlilik, gözlerin tekrar Donbas'a çevrilmesine yol açtı. Ukrayna ordusunun Donbas temas hattı yakınına doğru yüz yirmi bin asker ve askeri teçhizatı sevk ettiği belirtiliyor. Fotoğraflarda, Svitlodarsk bölgesinde konuşlanan Ukrayna Silahlı Kuvvetleri askeri görülüyor.